Bazı olaylar çarpıtılıyor. Mesela bir misal olarak arz ediyorum ve arkadaşlarımıza samimi bir şekilde duyuruyorum. Bendeniz dün İslam Birliği'ni kurmaya öncülük yapınız dedim. Sayın Dışişleri Bakanımız buraya geldi. İslam Birliği yok ki katılalım biz. Biz İslam Birliği var demiyoruz ki. Kurmaya öncülük yapın diyoruz. Söylenen sözü değiştirip ille ona muhalif bir tavır takınmak uygun bir şey değil. Irak'tan ambargoyu kaldırmaya siz inisiyatifinizi kullanın diyoruz. Şartların düzelmesini bekliyoruz diyor. Müslüman ülkelerden ayrılıp İsrail'i desteklememelisiniz diyoruz. Uganda'yı misal gösteriyor. Zambiya'yı 6 tane üye de aleyhte oy kullandı diyor. Uganda, Zambiya bizim misalimiz olmaz. İşte 25 tane Suudi Arabistan'ından Körfez ülkelerine kadar bütün Müslüman ülkeler İsrail'in karşısında tavır almışlardır. Ne yazık ki biz bunun karşısında aldık. Söylemek istediğim şey bu görüşmelerin memleketimize, milletimize faydalı olmasıdır. Çünkü görüyoruz ki hakikaten olay vahimdir. Alev bacayı sarmıştır. Onun için doğru bir teşhis kurmamız ve hükümetin öncülüğünde bütün devlet organları içerisinde bilgi, organizasyon, inançlı kadro, disiplin, takip ve sonuçlandırma zincirinin kurulup çalıştırılması suretiyle geliniz bu meseleyi el birliğiyle önleyelim, 60 milyon insanın duasını alalım. Bunu yapabilmek için, anarşiyi önleyebilmek için elbette ilk önemli konu doğru teşhiste bulunmaktır. Anarşi yıllardan beri tırmanmıştır. Bütün gayretlere rağmen önlenememiştir. Sebep? Ben deniz inanıyorum ki bunun 4 tane mühim sebebi vardır. Bir tanesi elbette asıl muharrik hareket noktası dış güçlerdir. Bu ülkeyi huzur içerisinde bırakmak istemiyorlar. Ancak dış güçler bunu yapmak isteyebilirler. Biz buna zemin hazırlayacak hataları yapmamalıyız. Onun için eğer politikalarımızda yanlışlıklar varsa bunları düzeltmeliyiz. Onun için bendeniz yürütülen politikada hangi yanlışlıklar var kanaatindeyim. Bunu burada açıklamayı teşhis bakımından önemli bir görev sayıyorum. Sadece politika yetmiyor, bir de uygulamada yanlışlıklar, hatalar söz konusudur. Uygulamada hangi hatalar yapılıyor? Bu husustaki inançlarımı da belirtmek istiyorum. Ondan sonra da önemli bir nokta üzerinde durmak istiyorum. O da bugüne kadar bilhassa SHP Grup Başkanı arkadaşımız Gürkan Beyefendi'nin bu kürsüde genel görüşme üzerindeki ön görüşme yapılırken belirttikleri gibi bu konular çok konuşuluyor ama konuşulduğu yerde kalıyor.
Bu konuşmaların fiiliyata intikal ettirilmesi lazım. Bugüne kadarki eksiklerimizden birisi de budur. Onun için bendeniz anarşinin tırmanıp bugünkü noktaya gelmesinde dört ana grup sebep görüyorum. Bir, dış güçler. İki, yanlış politikalar. Üç, yanlış uygulamalar. Dört, gereken tedbirlerin vaktinde yeterince alınamayış. Önce dış güçlerin rolü hiç inkar edilemez. Bunun hemen açık delillerini ortaya koymamız mümkündür. Şöyle ki, dün burada dış politikayı konuştuk. Bu dış politika dış güçlerin gayesini gösteriyor. Bugün hakikaten Türkiye bütün dünyada daha önemli bir pozisyona kavuşmuştur. Bu önem arttıkça dış güçlerin buna mani olmak için faaliyetlerin artması da çok tabiidir. Görüldüğü gibi dünyada hakikaten bir emperyalizm, bir siyonizm, tek bir dünya kuracağım, hepiniz benim kölem olacaksınız, sizi sömüreceğim diyor. Buna mukabil bugün şartlar öyle gelişiyor ki eğer Türkiye bu fırsattan istifade ederse yeni istiklaline kavuşmuş Müslüman ülkelerle de beraber yeryüzünde hakkı üstün tutan yeni bir medeniyetinin kurulmasına öncülük yapabilir. Siyonizm neden Müslümanlığı istemiyor? Çünkü hepimizin bildiği gibi Müslümanlık hakkı üstün tutuyor, sömürüye müsaade etmiyor. Kimse kimseyi sömürmeyecek diyor. Bunun için Siyonizm Müslümanlığı ortadan kaldırmak istiyor. Bir Müslüman ülke olan Türkiye'yi de böylece rahatsız etmeyi kendi planındaki büyük İsrail'i kurmak bakımından faydalı ve zaruri görüyor. İçimizdeki bu huzursuzluğu çıkartma olayları yeni değildir. Yakın tarihimize kısa bir göz attığımız zaman, dün de başka bir münasebetle belirtmiştim, Osmanlı'yı yıkan yabancı unsurlar bizden gittiler, Amerika'nın lobisi oldular, Fransa'nın lobisi oldular. Bunlar emperyalizm ve Siyonizmi yönlendiriyorlar. Bakınız İkinci Cihan Harbi'nde ortaya atılan Wilson prensipleri dahi, inancımıza göre Türkiye'den buraya gitmiş olan bu azınlıkların kurdukları lobilerin Osmanlı Devleti'ni parçalamak için ortaya attıkları prensiplerdir. Ne dediler Wilson prensiplerinde? Her topluluk kendi kaderini kendisi tayin etmelidir dediler. Ama bu hakkı Ermenileri tanıdılar. Şimdi Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum. Sakın bu dış güçlerin tahriklerine aldanmasın. İşte o aynı Wilson tatbikata geçtiği zaman Ermenilere özgür bir devlet kurma hakkını vermedi. Kendi kendini yönetme imkanına sahip olmayan topluluklar ise onlar mutlaka vesayet altında bulacak, manda altına girecek dedi. Kürt kökenli Müslümanların bulunduğu bölgeleri İngilizlerin kontrolüne verdi ve onlara sadece zulmetti.
Hiçbir Kürt ırkından olan kardeşim sakın ha bu Siyonizme, bu İngiliz'e, bu Amerikalıya, bunların tahriklerine aldanmasın. İşte tarih ortadadır. Bunu ilmi olarak incelediğimiz zaman onlar sadece bizim Kürt kökenli kardeşlerimizi kendi menfaatlerine alet etmek istemişlerdir. İnsan hakları, özgürlük, bunlara hizmet etmek lazımdır. Bunların hepsi vız gelmiştir. Bugün bu maksat için böyle kullanmıştır, yarın tersini kullanmıştır. Bunlara güvenilmez, bunlara aldanılmaz. Çok affınıza sığınarak söyleyeceğim, domuzdan post, gavurdan dost olmaz. Nitekim Cihan Harbi'nin arkasından da yine hep Ermeni, Kürt kökenli Ermenileri korumuşlardır. Müslüman oldukları için Kürt kökenli kardeşlerimizi ezmişlerdir. Bugün eğer onlar Kürt meselesiyle meşgul oluyorlarsa ki görüyoruz, bu sırf Türkiye'yi parçalamak için, Büyük İsrail'i kurmak içindir. Asla Müslüman insanlara en ufak bir insan hakkı vermek için değildir. Onlar Türkiye'yi parçalamak istiyor, Osmanlı'yı parçaladıkları gibi. Bugün de Türkiye'yi parçalamak istiyor, parçalayıncaya kadar da daha kolay sömüreyim diyor. Bunu ellerinde bir koz olarak kullanmak istiyorlar. Alet olarak kullanmak istiyorlar. Bunların bu davranışlarına hiç kimse aldanmamalıdır. Bu sebepten dolayıdır ki biz bu memleketin 60 milyon evladıyız. Her şeyden önce Müslümanız. Birbirimizin kardeşiyiz. Bugün yeryüzündeki bütün 1,5 milyar Müslüman bir araya toplanmalı. Bakınız bu Siyonistler kendi ülkelerini birleştiriyor. Birleşik Avrupa kuruyor. Bize gelince Osmanlı'yı parçaladı yetmiyor. Şimdi bir de Türkiye'yi parçalayacak. İşte çifte standart. Bunların hiçbirinde hak anlayışı yok. Bunlar sadece kendi planlarını yürütmek için bunları yapmaktadırlar. Size hiç sözü uzatmadan kendi ağızlarından ne yapmak istediklerini bir belgeyle arz edeyim. Ne yazık ki bizim Türkiye, sözde Türkiye'yi tanıtsın diye bu kabil insanlara büyük paralar ödüyor. Amerika'da lobi faaliyetini yapacakmış. Kim bu? Richard Perle. Buna çok büyük paralar ödeniyor, Türkiye'yi tanıtsın. Bu adamın kendisi bir Yahudi. 3 sene evvel buraya geldi. Özel münasebetlerle Türkiye'nin tanıtılması hizmetini kendi üzerine aldı. International Advisor Inc. şirketinin sahibidir. Bu şirkette Douglas Feith, Michelle Mobbs, Mark Holtman, Morris Ametay adlı bir takım Yahudiler, Siyonistler şirketin sahibidirler. Şimdi bu Morris Ametay, Türkiye'nin tanıtmasının büyük paralarla kendisine verilmiş olan bu Amerikan şirketinin asıl fikir babası olan bu zat, Amerika'da çıkan Washington Jewish Weekly'de aynen şunları yazıyor. Self-determinasyon. Kürtler hala bekliyor. Kürtlerin derdi bu Yahudi'ye kalmış. Hale bakın. Türkiye, İran, Irak ve Sovyetlere dağılmış olarak yaşayan Kürtler bağımsız devletlerini kurma imkanını bulamamışlar. Ancak farklı olan milli kimliklerine sıkı sıkıya sarılmaktadırlar. Kürtler kendilerine tahakküm etmek isteyenlerin acımasız baskılarına cesurca direnmekte, en yeni silahları kullanan güçlü ordulara karşı yiğitçe mücadele vermektedirler. Kürtlerin devlet olma iddiaları, Filistinlilerin bu yoldaki iddialarına kıyasla çok daha güçlüdür. Ancak Kürtlerle kimse ilgilenmekte, Filistinliler ise bütün dünya ilgilenmektedir. Bu Yahudi bu sözleri niçin yazıyor? Kürtlere hizmet etmek için mi? El insaf. Bu adam sadece Müslümanı Müslümana kırdırmak için, sadece bize huzursuzluk çıkartmak istiyor. Bugün en ufak bir fırsat bulsalar hemen, hemen Kürt kökenli Müslüman kardeşlerimizi de ezmek için ellerinden geleni yaparlar. Bak İzak Şamir ne diyor? Bu kendi topraklarında bağımsız olmak isteyen bir halkın sorunudur. Türkiye'deki Kürt meselesini böyle kışkırtmak istiyor. Kürt topraklarını işgal altında tutan ülkeler hiçbir söz dinlemediklerinden söz konusu hak amaçlarına ulaşamamaktadır. Şuna bakın. David Levy, İsrail Dışişleri Bakanı, ABD'nin Kürtlere yiyecek yardımı yapmasının Kürtlerin aç karnına değil tok karnına ölmelerine yarayacağını, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kürtlere silah yardımı yapması gerektiğini söylüyor. İşte muhterem kardeşlerim, bütün bunların hepsi açıkça göstermektedir ki Türkiye'deki terörist olayların ve Güneydoğu'daki kardeşlerimizin huzursuz yapılmasının temeldeki sebebi dış güçlerdir, emperyalizmdir ve siyonizmdir. Bundan kimsenin zerre kadarcık şüphesi olmaz. Nitekim bu güçler Türkiye'yi parçalamak için hepimizin yaşı müsait. Bundan 20 sene evvel ne yaptılar? Komünistleri kışkırttılar. Onlara silah verdiler. O zaman hiç Kürt meselesi yoktu. Ama rejisör gene aynıydı. Film aynı, tiyatro aynı. Mesele bizim bölünmemiz. Aslında bahaneler değişiyor, asıl gayeler ortada açık bir şekilde kalıyor. Bütün bu olaylar, şimdi komünizm çöktü, bizi parçalamak için başka bahane bulamıyor, gelmiş şimdi bu.